Günaydın Şehriban teyzeciğim, nasılsın?
İyiyiz kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, Ceyhun uyanmadı mı hala?
Uyandı, seni sordu ya. Esra, Esra diye deyip duruyor her sabah.
Gerçekten mi?
Tabii ki hayır. <laughs> Nasıl atladı ama. <laughs> Kadınlık uzmanıyım da.
Yavrum e, Ceyhun çok yorgun, bitkin, uyusun elleşmeyelim dedik biz.
Söze atacak galiba.
Kız, herkesin yanında her şeyi anlatma demedim mi ben sana? Ee, bu işte nişandır, düğündür, gerginler biraz azıcık araları limon yani.
Tabii tabii bu dayıları yüzünden mutlaka.
Ne dayısı ayol? Dayıları gitti ki onların. Şey, toptancı yüz... Ne olmuş dayılarına?
Şehriban teyze sen bilmiyor musun? Bunların dayıları hırsız çıktı.
Ha!
Aa tabii hem de vukuatlı.
Yok artık!
Esra ne yapıyorsun kızım ya? Sen niye annemin hayatını emniyet işlerine sokuyorsun? Bilmiyor musun o zaman aksiyon sever.
Ceyhun ne diyor? Bunların dodogilleri hırsız mıymış oğlum?
Uf, annem bilmiyorum. Bakacağız işte, bakacağız. Ben sana anlatacağım her şeyi, tamam mı? Merak etme.
Asıl hırsız Kandemir.
Ne?
Nasıl ya? Onda mı vukuat var?
Ya kalbimi çaldı.
Maşuka sen nereden öğreniyorsun böyle leş esprileri ya? Bu Nevizadegillerden mi?
Kötüydü değil mi?
Çok.
Kuzum sen iyi misin? Aldın mı uykunu yavrum? Kim hırlı kim hırsız bize söyle, ben meraktan çatlıyorum Ceyhun.
Annem bilmiyorum ama bundan kimseye bahsetmiyoruz, tamam mı kuzum? Hadi. Allah!
Kız Ahretlik. Yeni duydum anacığım, hemen geldim.
Ne duydun Fatma?
Ay, Derya evliymiş. Kocası da dayanmış kapıya. Ay hala görüşüyorlarmış. Çocukları da varmış üç yaşında bir tane.
Hadi Fatma teyze görüşürüz.
Fatma ben demiyor mu sana şu mahallenin pis dedikoducularına inanma diye? Gıybetçi onlar, gıybetçi.
Şişt, geliyorlar, geliyorlar.
Ceyhun çıktı arkadaşlar.
Sımılay, sımılay. Herkes sımılay.
Ee, good morning Ceyhun.
Ceyhun günaydın.
Günaydın Ceyhun karşım, günaydın amirem. Amirimiz ilgi mi istiyor? Hemen verelim. Bilgi mi istiyor? Hemen verelim.
Altı tane Nevizade emrinize amade.
Allah Allah. Günaydın dedik be.
Ulan sizin yüzünüzden düştüğüm duruma bak be bu yaşta.
Ben ne diyeyim abi vallahi bilemiyorum.
Yüzümüze bile bakmadı ya. Vallahi Hayat abi bile bizden daha çok seviyor abi şu anda.
E o zaman hayatı kaymış canım onun, bize ne?
Hadi.
O Nevizadeler, bakıyorum küstürmüşsünüz damadı.
Küstüm çiçeği gibi kapatmış kendini Ceyhun. Küstüm çiçeği öyledir. Çok naiftir, çok kırılgandır, alıngandır, çabuk kırılır. Mesela şöyle elinle bir dokandın mı hemen kapatır kendini yaprakları. Sonra açar, aa bu senin başta hoşuna gider. Bir daha şöyle dokanırsın, <laughs> kendini kapatır böyle. Naz niyaz filan derken tam açtığı anda bir daha dokunursun, tekrar küstürürsün. Böyle devam eder. En sonunda çiçeğin burasına gelir, der ki ben sana küstüm arkadaş, solar gider bir daha açmaz. Onun için diyorum ki yani bu ölümlü dünyada kimseyi küstürmeyin çocuklar.
Yok öyle bir şey Servet abi. Küser miyiz biz Ceyhun'a hiç?
Bir laf daha vardır hani derler ya, etme cahille muhabbet küstürürsün, silme poponu cam kırıklarıyla kestirirsin. En iyisi tuvalet kağıdı Kandemir yavrum. <laughs> Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?